Arkadaşlar, Motorolog'dan herkese merhabalar, selamlar, sevgiler ve saygılar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş Salı. Saatlerimiz on dokuz elli beşi gösteriyor. İşten çıktık, eve doğru gidiyoruz. Kameramız her zamanki gibi kayıtta. Galatasaray Dinamo Kiev maçı vardı. İkinci yarıya şimdi vardiya değişimine denk geldiğim için artık şöyle izlemiyorum da hani sadece heyecan olsun diye şuraya telefonu koydum. Tabii bütün dikkatim yolda. Yani önceliğim can güvenliği ve trafiğin güvenliği. Şimdi bunu yayınlarsam altına bir sürü yorum gelebilir. Ne yapıyorsun falan filan şeklinde. Evet, maç şu anda altmış yedi altmış sekizinci dakika, üç bir. Şimdi normalde açmayacaktım ama e, seyreden arkadaşlar biliyorsa Barış'ın ikinci sarıdan atıldığı pozisyon VAR'dan döndü. İptal oldu sarı kart. Akabinde penaltı dedi hakem. üç bir oldu. Öyle olunca da şimdi merak ettim. Dedim bakayım şöyle yolda yavaş yavaş giderken. Zaten akşamın bu saatinde trafik çok da yoğun olmuyor. Yani şu an bu arabaların hepsi kırmızı ışıkta hareket ettiği için böyle yoğun gibi görünüyor. Heh, at öyle sigarayı anam, at. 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 Bak bak bir, bir tane daha attı bak. Görüyor musun? Yani arkasından arkadaş biraz daha yakın olsa cart diye üstüne gelecek. Belki seni beni yakacak yani. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ha? otuz beş. Sağ lastiğin incecik, sol lastiğin kocaman. Bilmiyorum kameraya ne kadar çıkıyor da. Yani bak bir tane daha attı bak, görüyor musun?
Bakayım bir.
Ne kadar salak, manyak, aptal varsa dolmuş. Manyak manyak işler.
Yani bu Tofaşçıların aşkı var ya, gerçekten insanı hayretlere düşürür yani. Tofaş aşkı. Maç hala üç bir mi? üç iki mi oldu lan? Lan oğlum üç iki ne zaman oldu? üç birdi. Maç üç iki olmuş. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya arkadaş Cimbom bir gol yeme ya. Anasını satayım, bir eve varayım ya. Bir eve varayım ya. Ya beş dakika dayanamıyorsun ya. Bakayım. üç iki evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya senin bu gol yeme hastalığın ne olacak ya? Ya insanda bir seyir zevki bırakmıyorsun ya. Barış atıldı eyvah derken oradan döndük. Şimdi gelsen beş dakika içinde on bir kişi gene gol yedin. Ya karşımızda normal bir takım olsa var ya, mahvedecekler bizi ya. Rakipleri mi küçümsüyoruz? Ne yapıyoruz ya? Şuraya bak ya. Ben anlamıyorum bir türlü şunları ya. Lan ne yapıyorsunuz? Ne oynuyorsunuz ya? Berkan'ı bugün hiç sahada göremedim mesela. Hiç. Mertens de bayağı yok gibi. Ya arkadaş bir aydır takım top oynamıyor doğru düzgün. Allah'tan kendi evimizdeyiz ha. Ya şuraya bak ya. Yani altmış beş altmış altıya geliyordu yola çıktığımda. Yola çıktım. altmış altıda kameranın kaydına bastım. yetmiş birinci dakika ya. beş dakika ya. beş dakikada nasıl satayım gol mü yedin ya? Şuraya bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya böyle mi olacaktı arkadaş ya? Nereye çıkıyorsun abicim sen de? Dur bir dur. Allah Allah. Heh, Berkan çıktı, Kerem Demirbay girdi. Arkadaş ya, gollerimizi savunmacılar atıyor ha. Osimhen'in attığı penaltıyı sayma. Gollerimizi savunmacılar artıyor. Ofanstakilerin hiç yani katkısı yok ya. Korkulu rüyamız abi hep. iki sıfırdan iki ikiler. Ondan sonra üç sıfırdan üç üçler. İşte arkadaşlar neyse, videomu seyrettiğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videodan çıkmadan da videomu beğendiyseniz beğenmeyi, başka videolardan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Allah'a ısmarladık.